İleri gitti sanki biraz. İçeri giremedik.
Tamam. Önünde silah var. Burada adam var.
Her yerde adam var, ne yapacağız?
Evin içinde beş kişi var. Yanına geldim.
Bir gitti. Aa, kurşunum kalmadı. Arkandan adam gelirse dikkat et.
Yukarıda canı görüyorum.
Nerede canım?
Bize doğru geliyor.
Bayılttığım öldü.
Sağda. Sağ üst. En sağda. Arkadan geldi. Çok vurdum onu.
Aldım canı onu.
Hemen yukarı çıkmamız lazım.
Arkamdan geldi. Bilmiyorum nerede olduğunu. Sıkıştım galiba.
Gel gel gel, öldü.
Sıkıştım.
Hemen gel, hemen gel, yanıma gel. Yukarı gel.
Sıkıştım sıkıştım.
Nerede sıkıştın?
Kaçamam. Merdivende gözlüyor, gözlüyor beni. Merdivende gözlüyor. Oh, buradaymış. Hadi gidelim.
Gel sana kit at, atayım mı?
Yo. Bende var. Şuradan da alayım. Ee, biz aldık mı burayı şimdi?
Hı hı.
Bu muydu?
Sen aldın ya tek var.
Yok ya, ben ne yaptım ya, sen aldın ya. Aha, bir tane daha var.
Adam var.
Geldim. Sağdan geliyor. Sağ dış. Senin orada. Başka birinin orada.
<laughs>
Önümüzde.
Çok kötü kötü gülüş. Gel gel aldım bunları ya.
Önümüzde biri var.
Arkanda.
Biri biri biri. Gel gel gel. Biri var. Tam önümüzde merdiven orada.
O bomba iyidir. Kalbi canlandırır.
Oo.
Oo. Bir kişi daha var.
Oha.
Lütfen lütfen lütfen.
Ben böyle bir şey göremedim. İkisi neredeyse bayılıyorum şu an.
Çok iyi ya. Aşırı iyi bomba attın ya. Ne yapacağız senin bu bombaları? Hayır, Monte Carlo'da mı öğrendin bu işi?
<laughs> Tamam. Başla.
Sen de yaptın mı?
Ha yok yapmadım. Yap. Yap. Oldu mu?
Hadi bakalım. Oo. Allah. Hadi. Kadın bana çok sinirli.
Bana da çok sinir.
Aa, o ışığın içine girersen sağlığın iyileşiyor. O ışıkların içine gir, tamam mı? O kırmızıya değil ha, kırmızıya değil.
Hmm.
Ay. Bak bunun içine gir. Gir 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 gir. Gel gel. Bunun içine gir. Gel gel gel.
Ne içindeyim?
Heh. E İyileşmedin mi?
Git basıyorum ben.
İyileşmiyor. Demek ki seninki iyileşmiyor. Ben doksan sekizi geri aldım. Dur ben de buna bakayım. Oo, A V M var. Aldım A V M'yi. Bunlar bize yaklaşıyor.
Nereye atlıyor? Buraya atlıyor.
Sağ tarafa mı?
Araba, araba var mıdır?
Vardır ya. Şurada motor gördüm. Atladım.
Hop motor. Bak atlar atlamaz motoru bindim. Çok klas hareket. Oo drop.
Çok iyi. Adam var sağda.
Sağda adam var.
Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Tutamıyorum, kendimi tutamıyorum. Çok sürüyorum, acayip sürüyorum. Hop daha çıkıyor, daha çıkıyor. Oo süpersin ya. Benim senin hakkında ama kusura bakma ya.
Sorun değil de sağda bir adam daha yok mu?
Evet evet burada bir adam daha var. Allah'ım ne oluyor?
Nerede o?
Nereden sıkıyor? Okul tarafı. Okulda. Bay bay.
Bay bay.
Oo. Kafadan yedi ölmedi.
Bir tane daha yedi kara doksan sekiz.
Benimki duvara mı çarpıyor?
Biraz daha yukarı ateş etmen lazım.
Hmm, doğru söylüyorsun. Evet doğru. Aa,
Sağdan da biri sıkıyor.
önde de var, önde de var. Tamam ilk önce bunu alayım. Ben sağ, sağdan sıkana gidiyorum.
Arka tepe herhalde.
Bu bu ağacın altında.
Ha, yerde yatmış, yerde yatmış. Öldü.
Bu muydu?
Oo. Nasıl öldürdün ya? Pestere çıktı ya.
Kafasını ezdim biliyor musun?
Al bunu.
Aa motor kendi gitti. Aa motor gidiyor.
Şöyle.
Gitme lan. <laughs>
Adam nereye vurduğunu şaşırdı.
Motor gitti ya. Drop düştü ileri.
Arabayla onların bir kitine bakalım.
Oradaki değil, tepede. Arkadaymış bu. Heh, heh. Heh. Orada da Allah süper be. İlk hangisi? Oo, oo. Arkada bir yerde adam var mıdır?
Ölme be. Hemen ölme. Aha, öldürdüm. Oo gördüm gördüm. Dursana bir A V M yapayım. Hoppa.
Nerede?
Karşı evin çatısında iki kişi. Oo ama o daha iyi vuruyor. Evet ben de vuruyorum. Aa Joker yapma ya.
Canı. Can bas.
Heh.
Ölmeyelim.
Yattım. Can Cano Joker iyi vuruyormuş.
Hı hı.
Kaçıyor mu onlar?
Sanki kapıyı kapattı.
Yapma ya. Oradan kaçılıyor ya. Çatışıyoruz burada.
Bir tane yedi kafaya.
Orada mı hala?
Aşağı pencerede. O da yedi bir tane kafaya. Ne dedi? From James yaptım. Oo, ondan da A V M varmış.
Oo pis.
Bir, bir sisini alırım.
Pis. Ben de yemeyeyim de dur.
Arabanın arkasına geçtim. Basıyorlardır oraya.
Tamam süper. Bassın bassın. Geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Arabayla basıyor. <laughs>
Teşekkür ederim. Yere yattım.
Ya adam. <laughs> Neyse. Sustum, konuşmuyorum.
Evet böyle. Tamam ileri. Hayır. Tamam çok güzel. Şöyle gideyim sana ya. Hı hı. Nereye gideyim? Açık böyle. Onu sen belirlersin artık diye düşündüm.
Adam gidiyor.
Hadi be. Hadi be.
Kaçtı. Kaçtı. Sola gitti, evin soluna.
Bir tane daha var aynısından.
Bir tane A V M yedi.
Yattı mı? Ah.
Burada vurdum ben.
Marked a location.
Buradan bir daha çıkabilir.
Evin içinde. Evin içinde. O gördüğün öndeki evin içinde. Kime sıkıyor?
Evet, bana, bana sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
Göremedim. Bir ayak sesi aldım sağdan.
Arkanda ben varım. Sağ arkanda ben varım. Aha gördüm. Hadi, hadi, hadi. Sık bana. Sık bana. Hoppa. Sıkamadın. Olmadı. Bir tık yaklaşıyorum.
Biri geldi. Sen misin?
Benim ben. Birini bayılttım bu arada.
Evet.
Yapma bu. Bu ne?
Oo.
Bu ne?
Tam göremedim. Evet evet ağacın önünde yatmış.
Sık bana. Hangi ağaç?
Onu sen alırsın. Tam önümüzdeki ağacın orada yatmış.
Göremiyorum onu. Bu mu?
Hı hı.
Tamam.
Ha sağda. Evden bana bakıyor canım.
Ben buradan görmüyorum. Sağ ev.
Evin en sağında. Ee, pencerede. Sağ pencere. Oo.
Ohoho. Adam ona gittiği an gidip bomba atıyorum. Gideyim mi?
Hı.
Fokuslan sen eve. Gidiyorum. Gittim.
Bana bomba attı.
Ohoho. <laughs>
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun şimdi ya? Çıkayım mı ben oyundan?
Çık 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 çık.
<laughs>
Kapat kapat.
Bak ya, yazık ya. Bir kişi kaldı.
Yoksa kapıdan mı çıkacak?
Ne? Soldan atladı. Attım bombayı, bakayım ne olacak.
Ha yanıma geldi.
Ne yapak? Vur hadi vur.
Sen de sen de.
Hayır. Hayır. <laughs>
Evet, sen de.
Oo. Hasarlara bak.